Elektrikli skuterlar pandeminin de etkisiyle tüm dünyada yaygın olarak kullanılmaya başlandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi de e-skuterlara yeni kurallar getirdi.
Fiyatları 3 ila 10 bin lira arasında değişen e-scooterlar kiralama sistemiyle İstanbul'un dört bir yanına dağıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nin gündeminde de e-scooterlar vardı. Toplantıda e-scooterlara park yasağı getirilen alanlar belirlendi. Bu alanlar şöyle sıralandı. Cumhurbaşkanlığına ait binalara 100 metre mesafe, askeri güvenlik ve yasak bölgeleri sınırlarına 10 metre mesafe, emniyet birimleri ve diplomatik temsilciliklere ait binalar, cezaevlerinin giriş ve çıkış kapıları, saray ve kasırların duvarları, tarihi surlar ve kapılarıyla kamu binaları giriş çıkışlarına e-scooter park edilmesi yasaklandı. Ayrıca yaya geçitleri ve engelli rampaları, toplu taşıma durakları da yasaklanan yerler arasında. Bu arada e-scooterlar için daha önce 25 kilometre olarak belirlenen hız limitinin 15 kilometreye çekilmesi için çalışma yapılmasına karar verildi. UKOME kararına göre e-scooterların ayak basılan kısmı kaymaz özelliğe sahip kauçuk veya benzer dayanıklı malzemeden yapılacak. E-scooterlarda reklam olmayacak. 15 yaşını doldurmayanlar kiralama yapamayacak.